Yerine. Bak al şunu eline. Bak al, çok kolay. Al eline.
Tamam abi.
Kır şimdi onu. Ortadan böyle vur bir yere kır.
Şöyle.
Kır işte kır. Kır onu, sonra şey, kabın içine koy. Çok basit yani.
Emin misin abi?
Dene, göreceksin bak, çok basit, yap.
Hani abi olmuyor. Sallanıyor bu.
Oğlum sen nasıl bir gerizekalısın oğlum?
Abi ne yapıyorsun abi?
Oğlum kabın yanına vurulur mu oğlum? O nasıl kırılsın kabın yanında?
Ne bileyim abi ben.
Geç şuraya, şunun kenarına vur.
Söylemedin ki abi, ne bileyim. Allah Allah.
Al şu kabı yanına bak, çok kolay. Öbür tarafını al şunu. Bak çok kolay.
Tamam abi. Ha.
Yumurtayı kırıyorsun. Çatladığı zaman böyle kık ediyor, ses duyacaksın.
Tamam.
Ha neymiş ses?
kırk diye seslenir.
Ha kık diye ses geliyor, tamam.
Evet.
Vuruyorsun, kık diye ses gelince kabın içine kırıyorsun.
Tamam. Bu, bu kadar.
Açıyorsun şöyle. Ha tamam mı?
Tamam.
Bu kadar, hadi. Çatlat bakalım onu. Yapabilirsin hadi. Hızlı vur oğlum. Biraz daha hızlı vur oğlum. Hızlı. Oğlum erkek gibi vur lan. Erkek gibi vur oğlum, hızlı vur.
Tamam abi lan. Al abi.
Oğlum.
Ya abi nasıl?
Oğlum sen nasıl bir gerizekalısın oğlum? Elin ayarı yok mu senin?
Abi hızlı vur dedin abi. Böyle oluyor.
Oğlum senin ortan yok mu lan ya? Çok yavaş vuruyorsun ya çok hızlı vuruyorsun.
Allah abi sen dedin hızlı vur.
Yıka şu ellerini, bir tane daha şansın var senin, hadi.
Allah Allah. Hem hızlı vur diyorsun hem şey yapıyorsun, ben anlamadım ki.
Oğlum senin elinin ayarı niye yok lan? Mal mısın oğlum sen?
La sen dedin hızlı vur diyor abi ya.
Al şunu bak, adam gibi orta hızda sadece çatlatacaksın.
Allah Allah.
Böyle mahvetmeyeceksin ortalığı.
Tamam iyi. Tamam.
Al orta hızda bak. Sonra hemen kabın içine dökeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ha biraz daha. Oldu mu?
Oldu mu abi?
Ha olmuş mu bakayım? Tamam, al onu şimdi kabın içine. Korkma, aç öyle ha.
Heh.
Oğlum kabuğunu niye attın oğlum içine?
Beyazlığıyla da yeniyor ya abi.
Be beyazı derken kabuğu mu kastediyorsun sen?
Evet abi, herkes beyazıyla yiyor. Bir tek sarısını mı yiyeceğiz?
Oğlum sen nasıl bir geri... Oğlum mal mısın? Kabuklu yumurta mı yedin? Niye içine attın onu?
Ne kadar herkes diyor ya abi, beyazı ne oluyor?
Herkes bunu cidden böyle yiyor mu sanıyorsun? Beyazı kabuğu
Evet abi.